Merhaba, hayırlı akşamlar sevgili yengeç burçları. Ceylan'ın Fal Dünyası'na hoş geldiniz can dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizin için bir ve on beş Mart'a kadar genel bir yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Herkes kendine uyanı almasını rica edeceğim. Size uymayanların da evrene gönderelim gitsin. Bana özelden bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Ee, ve gün içinde randevu aldığınız gibi bakımlarınızı aynı gün içinde yapıyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için abone olun, videolarımı beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Şimdi bakalım burada sizler için genel bir yorumda neler olacakmış yakın bir zaman içerisinde. Evet, çok acele eden arkadaşlarımız var burada. Evet, bazı yengeç burçlarında acelecilik çok var görüyorum. Bir an önce olsun istiyorum, bir an önce sevdiğime kavuşmak istiyorum ya da bir an önce şu işe girmek istiyorum diyen yengeç burçları da çok var. Bakalım yengeç burçları sizin için nasıl bir yorum yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Evet, tüm yengeç burçlarının enerjilerini şöyle bir alalım. Bakalım bir on beş Mart'a kadar yengeç burçlarını neler bekliyor olacak. Evet. Bakalım burada sizlere neler söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir de klasik tarotlardan alalım size. Evet. bir on beş Mart'a kadar tüm yengeç burçlarını neler bekliyor olacak? Aşk konuları, para konuları, ailevi konularda bakalım yengeç burçlarının enerjilerini bu kartlara verelim. Bakalım arkadaşlar. Evet. Yengeç burcuna iki arkadaş ya da iki sevgilinin birlikte beklediği çok önemli bir e, haber, gelişme olacaktır görüyorum. E, maddi ve manevi, ailesel e, konular ve sağlık, eğitim konuları da gündemde olacaktır. Maddi konularda bir takım rahatlamalar olacaktır.
E, artık sorunlarının bazı arkadaşlarımızın artık beklediğine değecektir görüyorum. Ve manevi bir türlü ailesel konuları çözemiyorum, bir türlü rahata varamıyorum, sürekli huzursuz içerisinde kaldım diyen yengeç burçlarında manevi ailesel konular özellikle sona erecektir inşallah. Aynı zamanda sağlık konularına ilgili problemli yaşayanların da İnşallah güzel haberler alacaklar. Oh be diyecek sonunda e, oldu. Yani eğitim de bekleyen e, yengeç burçlarında da evet eğitimlerini inşallah bitirecekler görüyorum. Ve çok güzel bir rahatlama olacaktır. Artık gevşiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bütün sıkıntılar sanki üzerinizden kalkıyor ve böyle kuş gibi rahatlayacaksınız. Çünkü tatil zamanı. Evet, yengeç burçlarına e, Mart ayında bazı haberler alacaksınız ve bu haberler sizi rahatlatacak ve tatil kararları da planları da gerçekleştireceksiniz. Çünkü eğlence zamanı sizin için geliyor arkadaşlar. Anneye aşırı bağlılık olan birileri var burada. Kayınvalide ile ilgili durumlar, aileden bir kadının durumlara göre e, olumlu ya da olumsuz etkisi, özellikle olumsuz etkisi olacak bazı insanlar var. Kayınvalidesinde sorun yaşayanlar, bir, bir türlü hani rahat edemiyorum, sürekli başında, sürekli tepemde, bir türlü hani e, bir şey yapamıyorum, istediğimi hiç elde edemiyorum, hep problem yaşıyoruz ve eşim çok fazlasıyla inanıyor, eşim onu çok dinliyor. Bir türlü böyle rahat edemiyorum, artık bazı bir şeylerden uzak kalmak istiyorum e, diyen yengeç burçları var. Sürekli sanki aynı evde yaşamaktan, sürekli baskı altında yaşamaktan sıkılan insanların da olduğunu görüyorum ama yani e, birazcık da karşı tarafı da dinlemeniz gerekiyor. Çünkü bazı konularda olumlu konuşuyor ama siz onu çok yanlış anlıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Ve önümüzdeki süreçlerde özellikle evliler için diyorum, kayınvalidelerle yani burada e, bir takım ufak tefek sıkıntılar da yaşanma ihtimali olabilir. Çünkü sanki böyle sorunlu bir evlilik ya da sorunlu bir ilişki e, söz, söz konusu. Şiddet ve kavga açıkçası bir kaos haline gelebilirsiniz. Birbirinizi suçlayabilirsiniz. Sanki bir tarafın kendini ifade edememesi söz konusu olabilir ama dikkat edin arkadaşlar. Geri dönüşü olmayan sözler olabilir. Ya bir boşanma ya da bir ayrılığa kadar gidebilir.
O yüzden de ailevi konular, özellikle evliler için diyorum, ailevi konular e, çok hassas bir e, nokta sizin olacaktır. Hassas bir dönemden geçeceksiniz. Evet, az önce dediğim gibi demek ki kayınvalide, yani genel aile durumunla ilgili e, problemler yaşayacaksınız ama birbirinizi suçlamayın. Bence bir tarafın alttan alması gerekiyor. Yoksa geri dönüşü olmayan sözler gelirse tamamen ayrılıklar, boşanmalar da gündeme gelebilir arkadaşlar. Bu tabii ki de ilişkisi olanlar için de söylüyorum. Birbirinizi suçlayabilirsiniz. Sen suçlayabilirsin, karşı taraf yok, sen suçlayabilirsiniz. Dönüşü olmayan sözlere girebilirsiniz arkadaşlar. Bazılarında kafa karışıklıklarının çok olduğunu görüyorum. Aklımdaki planların e, bozulması, yeniden bir karar alma gereği, hesapta olmayan birinden gelen bir teklif ve sürpriz karşılaşma, görüşmeler. Açıkçası bazı arkadaşlarımızda burada çok kafa karışıklıklarının olduğunu görüyorum. Sanki istemeden planladığınız bazı şeylerin bozulma ihtimali söz konusu ama tekrardan bozulduktan sonra o istediklerinizin e, sonrasında yeniden bir karar alacaksınız görüyorum. Hesapta olmayan birinden gelen bir de teklifler, sanki bir yengeç burcu birisinden ayrılacak, çok büyük bir depresyona girecek, işte artık olmayacak dediğin zaman işte orada sana bir teklif geliyor ve ayağa kalkıyorsun. Açıkçası e, eski sevgili olabilir, eski eş olabilir, sürpriz karşılamalar da gündemde olacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve burada iş konusunda da hesapta olmayan birilerinden de gele, gelebilecek olan teklifler de var. Çünkü özellikle iş konuları, evet, görüşmeler de olacaktır görüyorum arkadaşlar. Çok dua ediyorum ve kalpten çok istiyorum. Geceleri çok uykusuzluk geçiriyorum ve gerçekten çok huzursuzum. Artık ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Çok dua ediyorum. Evet, istikrarla yapılan şey her neyse devam edilmesi gerekiyor. Çünkü solun, sonuç alınacak görüyorum. Bazıları ritüel, bazıları e, dua ettiğini görüyorum. Ama devam edilmesi gerekiyor. Çünkü sizin dualarınızın kabul olacağını görüyorum arkadaşlar. Evet, parasal konularda üç vakte kadar bir rahatlama yaşıyorsunuz. Beklediğiniz paraların geldiğini görüyorum arkadaşlar. Elinize toplu bir halde para geçecektir. Uzun zamandan beri e, beklediğiniz paralar nihayetinde gelecek görüyorum ve bir rahatlama yaşayacaksınız görüyorum. Evet, evlenmek isteyenler de Evlilik teklifi Mart ayında alacak görüyorum ama tabii ki de bazı ayrılıklar ya da boşanmalar da gündeme gelebilir. Bazıları için yeni bir hayat, bazıları için bir bitiş olacaktır. Çünkü dediğim gibi yengeç burçlarına özellikle evliler için diyorum, ailevi konular çok gündemde olacak. O yüzden boşanma kararı da alabilirsiniz. Çünkü artık bu evlilikten bir hayır kalmamış gibi görünüyor. Artık çok yorulmuşsunuz. Artık böyle pes etme durumundasınız görüyorum. Ama bekarlar için evlilik görünüyor, mutluluk görünüyor. Çünkü Mart ayında e, karar alacaksınız. Mart ayında alacağınız karar üç aydan sonra ya bir düğün ya da bir söz nişan olacaktır görüyorum. Burada e, şunu da belirtmek istiyorum. E, iş konularında beklediğiniz haberler gelecek ve güzel e, paralar da elinize geçecek. Umarım hayırlısı olur e, hakkınızda arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum.